Herkese merhabalar. Geçiş Oyunu kanalının Fantasy Premier League programı Clean Sheet'e hepiniz hoş geldiniz. Ben Sercan Ergün. Bugün yanımda program partnerim değişti. Hakan Gürsan var. Abi bayramın mübarek olsun.
Senin de Sercan sağ olasın. Uzun süredir birlikte yapmıyorduk herhalde. Ya sen Çağatay abiyle ya ben Çağatay abiyle gidiyorduk.
Evet.
Uzun zaman sonra tekrar yine beraberiz diyelim. Yine bütün hani Fantasy Premier Lig menajerlerinin de bayramını kutlayalım.
Evet, Ramazan ayı da göz açıp kapayıncaya kadar geride kaldı. Bir haftayı daha geride bıraktık. Ben kendi adıma iyi bir hafta geçirdim. Çünkü wild card yaptığım bir haftaydı sana programdan önce dediğim gibi. 55 puan ortalamalı bir haftaydı. Ben 80 puanla geçirdim haftayı. Senin kaptanın bu hafta Salah'tı. Benim kaptanım Haaland'tı. Gollerini atıp ilk yarı oyundan çıktı. 24 puan o getirdi. Watkins'ten 16 aldım. Hani kendisini kaptan yapsam mı diye düşünmüştüm. Tek pişmanlığım Saka Martinelli değişikliğini yapmam. Çok majör bir fark olmayacaktı ama Saka penaltı kaçırdığı için bana 0 puan getirdi. Salah'tan bir 14 puanım var. Bir de ben Kilman'ı almıştım. Ama bu hafta Wolverhampton'dan bir clean sheet beklemediğim için Everton'a niyeyse güvendim. Tarkowski'yi koymuştum. Kilman 6 puanla yedekte kaldı ama genel olarak iyi bir haftaydı benim adıma. Wild card'ı yaptım. 80 puanım var abi. Yeni haftaya geçmeden senin geçen haftan nasıldı? Sen de sıralamada yeşil okları gördün sanırım.
Evet, yani 68 puan yaptım. Yeşil ok geldi. Sanırım bir 90 bin kadar sıra atladım diye görmüştüm. Salah kaptandı senin de söylediğin gibi. Watkins'ten ben de 16 puan aldım. Odegaard vardı yine 10 puan çift taneli getiren oldu. Senin gibi Saka'dan ben de muzdaribim. 0 puan. Yani penaltı yazsa çift taneli 1 puana kadar gidebilecekken puan getirmesi Saka'nın üzücü oldu diyelim ama yine de ortalamanın üzerinde fena olmayan bir hafta geçirdik.
Ya oyunun da cilvesi zaten bu dediğin gibi. Oradan bir gol gelseydi bonusla beraber 10 puanı falan bulacaktı. Ya benim bir de işte bir tercih hata denemez de Olise'yi aldım ben ama Eze getirdi puanları. Palace'ın da çok iyi bir fikstürü var. Sen zaten bu hafta için free hit kadrosu oluşturdun. Hem ondan bahsederken Palace'ın da fikstürüne mutlaka değineceksindir. Bu hafta bir blank game week denebilecek bir hafta var. Çünkü City ve Brighton mesela benim kendi oyuncularıma bakıyorum oynamıyor ve zaten Grealish, Haaland, McAllister ve Steele'i ben yedeğe attım. Steele de çok ucuz şu an oyunun en aktif en ucuz kalecisi 3.9 milyonla. Hani kaleci arayanlar için mantıklı bir tercih gibi duruyor. Bu hafta ben 5-3-2 dizeceğim ve Salah'ı kaptan yapacağım. Burada aslında benim tercihlerimden ziyade ben senin tarafta hazırladığın free hit kadrosu ve yani kısa süreli fikstür aslında artık pek bir kısa süre de kalmadı.
Ligin boyu çok kısaldı. Ama şampiyonluk yarışı da kafa kafaya geldi Arsenal'in yaşadığı kayıpla. Ben senin hem kadronu hem de geri kalan haftalar için tahminlerini alayım.
Tabii bu hafta senin dediğin gibi bir boş maç haftası diyebiliriz. Brighton, Manchester City, Manchester United ve Chelsea'nin fikstürü yok. Bu takımlardan ortalama oyuncu tutulmasına vesaire baktığımız zaman iyi takımlarda 5-6 oyuncu eksik demek bu şu anda. İyi Fantasy Premier Lig takımlarında yaklaşık 5-6 oyuncuya tekabül eden bir şey ki bu da yukarıdaki insanların %60'ının %70'inin free hit'i bu hafta kullanacağına bir işaret edebiliyor bizim için. Benim için geçerli olan bir şey değil çünkü ben tek transferle 11 kişi çıkabiliyorum kadroma City'li almadığım için ve şu anda da aktif Manchester United bir oyuncum yok. Chelsea'den benim çok fazla oyuncum vardı. Brighton'dan da bir tek Solly March var. Onlarla beraber ben aslında 11 yapabildiğim için ben 34. haftaya sakladım. Şimdi burada zaten iki tane, yani iki strateji var. Ya free 32 ya da 34'te kullanma artık. Çünkü 34'ten sonra da double game week'ler bitiyor olacak. Ya 34'te işte double game week'te iyi bir free hit kullanırsınız ya da bu hafta 10-11 oyuncunuz çıkmıyorsa, işte bahsettiğim gibi 6 oyuncunuz falan eksikse bu hafta kullanırsınız. Onun için de en iyi free hit takımı ne olur diye biraz üstüne çalıştık. Biraz ondan bahsederiz. Hatta direkt başlayabilirim şu anda istersen.
Yani sen kaleden itibaren aslında abi tercihlerinden söz edebilirsin.
Aynen.
Chelsea tarafında da sen eklediğin oyuncular galiba geçen hafta biraz mesela seni yaktı. Çünkü
Çok patladık ya.
Chelsea'nin formunun maşallah var. Şampiyonlar Ligi'nde de yine kaleye gidemediler. Madrid'e karşı kaybettiler. Ben de hani Şampiyonlar Ligi fantezi seçimlerimi seçmiştim. Bir önceki hafta rövanşlar için bir program yapmadım. Orada da mesela ikinci maçta da Chelsea yine gol bulamadı ve hani korkunç bir form devam ettiriyorlar. Yani hücumda Chelsea oyuncusu olanlar için bu hafta free hit yapmak da mantıklı, savunmadan hücumdan oyuncu çıkarmak ya da wild card için.
Ya hücuma geç, savunma için de aynı şey geçerli. Yani bir Reece James'i oynatmıyor durduk yere. Bir Chilwell'i oynatmıyor falan. Cucurella denen çöp adamı oynatıyor. Yani buranın konusu değil ama Real Madrid'e karşı nasıl Cucurella'yı çıkarsın elinde Chilwell varken ya? Ve geridesin yani. Böyle bir şey olamaz ya. Yani zaten Lampard son 17 maçta galiba sadece bir maç kazanmış. Everton'da dahil ederek konuşuyoruz. Yani gerçekten sene sonunu getirirse iyi. Zaten caretaker olarak geldi ama sene sonuna getirirse iyi. Neyse, free takımına da
Evet.
Kaleye Sam Johnson'ı yazdım. Guaita'nın sakatlığından sonra kaleyi devraldı. Aslında Crystal Palace tarafında tek tercihim bu olacak. Çünkü güçlü orta saha ve güçlü hücumcular var. Diğer takımlarda fikstüre göre baktığımızda iyi fırsatlar gözüküyor. Guaita'nın sakatlığıyla beraber kaleye alan Johnson 4.4 milyon sadece. Geçen hafta da Southampton'a karşı bir clean sheet yaptı. Bu hafta Everton'da oynuyorlar. Yine bir clean sheet bekleyebiliriz. Everton ligin en kısır takımlarından biri.
Bir de içeride oynuyor Palace yine zaten, o yüzden çok büyük avantaj.
Evet.
Evet. Savunma tarafında Trent Alexander-Arnold, Van Dijk ve Trippier üçlü bir savunma var. Trent son maçı takip edenler fark etmişlerdir. Trent Alexander-Arnold hücumda sağ iç bile değil, neredeyse merkez orta saha oynadı bütün maç boyunca.
Evet.
Savunmada tekrar bekteki yerini alıyordu ama uzun süre merkezde oynadı ve bu da esasında gol hazırlığına, gol pozisyonlarına katkısını Trent'in arttıran bir şey. Son 6 haftada 5 net gol fırsatı hazırlamış. Defanslar arasında birinci yapıyor bu da onu. Onu koydum. Van Dijk'ı yine koydum. Bu arada Liverpool Nottingham Forest oynuyor. Büyük de bir fikstür avantajı var. Van Dijk de defanslar arasında ikinci sırada 5 büyük gol fırsatıyla ligin bu zamana kadar kısmında ikinciliği paylaşıyor daha. O da iyi bir fırsat olabilir. Üçüncü oyuncu Trippier. Trippier Tottenham'a karşı oynuyor ama Tottenham ne kadar Tottenham soru işareti. Bu zamana kadar 34 bonus puan toplamış Trippier. Ligin bu alandaki lideri, en çok bonus puan toplayan oyuncu. 8'de gol katkısı var toplamda.
Bir tek Bir tek abi Trippier tarafında benim de hani baktım son 10 maçta bir tane clean sheet'i var Newcastle'ın.
Gol ve asist tarafında.
Yani ve hani eskisi kadar, evet, eskisi kadar üretmiyor.
Evet, Newcastle bayağı düştü.
O furyayı mesela ben yakalayamadım. Trippier'in yerine Botman'ı koyup ikili bir katkı alınabilirdi. Bende de hep Trippier vardı. Ama Tottenham'la biz bir önceki program Çağatay abiyle konuştuk. Yani Tottenham evinde oynuyor, avantajlı gibi dedik ve evinde yani ligin en zayıf takımlarından birine kaybetip öne geçip kaybetmeyi başardılar. O yüzden karşısına Tottenham'ın bir oyuncu almak, Trippier gibi bir oyuncuyu almak hiç mantıksız değil. Hani kağıt üzerinde baktığında Tottenham gol atar, işte Son atar, Kane atar diyorsun ama Trippier'in akan oyunda hem duran topta bir gol ve asist tehdidi olduğunu zaten frikikleri de kullanıyor. Bir orta saha oyuncusundan daha iyi kullanıyor çoğu zaman. O yüzden hani bu tercihi de neden hani eklediğini senin bizi ilk defa dinleyenler ya da hani bu hafta iç üzerinde soru işareti olan varsa kafasında bu şekilde çözebilir.
Bir de ek olarak şu anda aklıma geldi. Eski takımına karşı oynuyor. Farklı bir motivasyon olabilir oyuncular da eski takımına karşı çıkarken.
Evet.
Bu da ek bir fayda sağlayabilir diyelim. Ve orta saha tarafına geçelim. Kaptan Salah formda gözüküyor. Son hafta zaten neler yaptığını gördük. Liverpool hücum hattı şu anda işler vaziyette. Gakpo, Jota ve Salah üçlüsüyle bence Nunez'i yedek bırakmak orada çok doğru bir hamle oldu. Salah da rahatladı çünkü Nunez'in yedek olmasıyla.
Evet.
Üretkenliğin arttığını görüyoruz biz o tarafta. Kaptanı da Salah olarak devam ettiriyoruz diyelim. Diğer oyuncu Saka son maçta penaltı kaçırarak hepimizi üzdü ama Southampton'a karşı oynuyorlar. Bu arada burada ikili üçlü tercihler olabilir. Yani Saka yerine işte Odegaard, Martinelli, Jesus dörtlü bir ekip esasında burası baktığımız zaman. Ama ben yine de Saka'nın Odegaard'dan daha üretken olduğunu düşünüyorum anlamında.
Martinelli yine diğer bir tercih. Son 9 maçta 7 gol 3 asist. O da ciddi anlamda ligi esasında kıran bir oyuncu oldu bu sene. 3-4-3 diziyoruz. Son orta saha oyuncumuz da Maddison. Wolves'a karşı oynuyorlar. Dean Smith'le beraber bir yükseliş bekliyoruz esasında Leicester tarafında. Maddison da burada katkı verebilir diye düşünüyorum. Orta sahada bu şekilde.
Benim tarafta Olise var. Mesela Everton'a karşı oynadıkları için orada öyle bir değişikliğe ben gitmeyi düşünmüyorum. Mesela Palace kazanabilir. O da 5,5 milyon. Bende de Salah zaten var abi. Yani orta sahada. Martinelli de evindeki son 4 maçta 30 puan yapmış. Çok iyi bir puan ortalaması, 7,5 puan. Bir de 6,7 milyon. Hani Martinelli bir de bütçe dostu. Yani Martinelli mesela Olise, Martinelli Olise gibi bir ikili toplamda Salah'ın ettiği para etmiyor.
Ucuz, evet.
Yanına Salah'ı koyup 25 milyonu 3 oyuncuya harcamış oluyorsunuz. Ortalamada yine 8 milyona denk geliyor. Aslında bütçede doğru bir yol izlenmiş oluyor. Onu da hani diyebiliriz buraya.
Doğru, çok doğru, evet. Yani bu arada şey tercihleri bence çok mantıklı. Sadece neyi denk getireceğini iyi bilmek, anlamak lazım. Yani Eze mi, Olise mi mesela? Yani hani bu kritik bir tercih.
Evet.
%50-50 çok fazla zaten tercih sıkıntısı olacak bir hafta gibi gözüküyor. Maç sayısının azlığından dolayı. Forvet tarafı 3 kişi: Gabriel Jesus, Toney ve Alexander Isak. Jesus sakatlandıktan döndükten sonra 3 maçta 4 gol buldu. Bu 4 maçta 6 büyük gol fırsatıyla lig lideri. Yani çok formda döndü. Ben hiç sevdiğim bir oyuncu değil bu arada Gabriel Jesus hiç.
Biliyorum.
Haz etmem, hoşlanmam oyun tarzından. Ama çok üretken gözüktü sakatlıktan döndükten sonra ve istekli, arzulu, iyi iş yapabilir bu hafta ki yani bu haftanın diğer iyi bir esasında forvet tercihine baktığımızda Kane olabilirdi. Ama Kane iyi bir savunma takımı, Newcastle'a karşı oynuyor ve son haftada Kane bir şey üretmedi yani. O yüzden belki başka oyunculara gitmekte fayda olabilir. Ivan Toney Aston Villa'ya karşı oynuyor. Zayıf bir savunma takımı Aston Villa. Toney de son 6 maçta 3 gol buldu. Burada da bir üretkenlik sağlayabilir diye düşünüyorum. Alexander Isak da son 6 maçın 5'ine ilk 11 çıktı. Çünkü orada Wilson tehdidi var, önemli. İlk 11 çıkmayabilir diye düşünebiliriz ama son 6 maçın 5'ine ilk 11 çıktı. İlk 11 oyuncusu gibi gözüküyor artık. Bu maçlarda toplam 5 gol buldu. Gayet de üretken bir oyuncu tercih edilebilir diye düşünüyorum. Hatta ben normal takımda free hit yapmayacağım için bu hafta maç olmayan Joao Felix'i çıkarıp Alexander Isak'ı koydum. Tek transferim o oldu diye de ekleyebilirim. Benim hani tercih edebileceğim free hit takımı bu şekilde.
Abi ağzına sağlık. Yani iyi bir free hit takımı. Dinleyip hani buradan tercihlerin tamamını aynısını almak zorunda değil hiç kimse ama en azından 6-7 oyuncudan faydalanabilirsiniz. Çünkü burada farklı öneriler de var. Burada sadece abi bende hali hazırda olan ve son 6 deplasman maçında da gol bulan bir Watkins gerçeği var. Brentford deplasmanına gidiyorlar. Yine uygun bir rakip ve Aston Villa'da 6 maçta 46 puan deplasmanda, inanılmaz bir form. 7.6 milyon hala çok iyi bir forvet tercihi. Yani benim o tarafta mesela Isak yerine Watkins'i tercih ederim diyeceğim. Çünkü benim kadromda var ama Isak da çok iyi bir tercih. Orada tabii Wilson'la şu an
Ben Toney yerine Watkins diyebilirim mesela. Ama para işi ya biraz da çünkü Watkins biraz daha pahalı.
Evet, evet.
Toney ve Alexander Isak'tan. O yüzden hani yedeklere de ortalama bir bütçe kalabilsin diye ayırdığımız bir şey bu.
Tabii. Kesinlikle.
Çünkü yedeklerde 4.2 milyonluk oyuncular var. Var olarak yapabileceğiniz bir şey.
Evet, free hit yaparken bu arada 11'i yani istediğiniz parayla kurup yedekleri bazen oynamayan oyunculardan birini seçebilirsiniz. Çünkü o haftadan sonra sıfırlanıp eski kadronuza döneceği için orada 6-7 milyonluk yedekleri kullanmaya gerek yok.
Evet.
Yani gerekirse hiç oynamayan bir kaleciyi oraya koyabilirsiniz. Aston Villa tarafında bir tek abi hani yine Tyrone Mings ve Alex Moreno'dan bahsedebiliriz. 1.4.6, 1.4.5 milyon. Brentford deplasmanı ama Aston Villa savunmadan clean sheet'ler çıkarıyor bu oyuncular. Mings Evet, Mings duran toplarda var.
Konsa da olabilir.
Moreno da asist yapabiliyor. Çok iyi kullanıyor şu an onu Emery. Hani o açıdan öyle bir tercih olabilir. Bir daha bir Palace tarafında aslında bir Joachim Andersen ve Guehi gibi belki tercihler olabilir. Bütçe dostu savunmacılar olarak. İşte içeride oynadıkları için, rakip Everton olduğu için yani gol yememe ihtimalleri yüksek. O yüzden bu hafta hem normal transfer için hem de free hit için ön plana çıkan oyuncular gibi duruyor. Onun dışında da benim hani senin bu tercihlerine zaten paralel düşüncelerim vardı programdan önce de. Dediğim gibi ben biraz zorunluluktan bir 5-3-2 kuruyorum. Belki transfer yapmadan geçebilirim haftayı. Çünkü Saka'dan çıkmayı düşünmüyorum. 2 tane forvetim var, 3 orta saham. Savunmacılara güveneceğim. Bir sonraki hafta 2 tane transferle yoluma devam etmek daha mantıklı görüyor. Bu hafta çünkü 11 oyuncu çıkarabiliyorum transfersiz. 10 bile çıksa belki düşünmeyecektim. 11 varken pek gerek yok.
Hı hı.
O yüzden hani transfer yapacaksanız free hit'te de kadronuzda böyle 7-8 aktif oyuncu kaldıysa çok mantıklı bir hafta. Ama eğer 10 oyuncunuz varsa ve elinizde işte Salah gibi kaptanlık yapabilecek, işte Alexander Arnold gibi savunmadan gol asist katkısı verebilecek veya diğer bahsettiğimiz oyuncular varsa çok mantıklı değil. Hani kadronuzu olduğu haliyle bu hafta kullanıp bir sonraki hafta bir hamle yapabilirsiniz. Diyelim başka abi ekleyecek bir şeyin yoksa bu hafta böyle bir free hit haftası olarak programı bu şekilde de noktalayabiliriz.
Valla Ekim sadece şey var, saydığın oyuncular hep draftta boşta olan oyuncular varsa saydığın oyuncular arasında hep girdiğim oyuncular bu arada istek attığım oyuncular.
Evet.
O konuda da hakkını vermek lazım. Yani Crystal Palace'tan savunma, Aston Villa'dan savunma oyuncuları keza dediğin gibi faydalı olabilir yine. Bu arada ben takımı kontrol ettim bu arada. Hani saydığım free hit takımına biraz yakın bir kadrom da varmış. O açıdan sevindim.
Evet.
Saka, Odegaard, Maddison, Isak var.
Evet.
Sen Watkins dedin, Watkins bende var zaten gibi.
O şekilde.
Abi bu zaten oyun yani fark yaratma oyunu olduğu için hani program başına biraz değindim, o Şampiyonlar Ligi Fantezide mesela Inter 3-3 biten bir maç oldu. Di Marco'yu alan fark yarattı. Ben almadım. Mesela Barella sezon başından beri Şampiyonlar Ligi'nde katkı yapan bir oyuncuydu. Geçen sezon en azından. Bu sezon hani öyle bir durumu olmadı. Sonrasında bu oyuncunun da dün mesela işte golünü atınca fark yarattı. Rodrigo'yu almadım. Rodrigo iki tane attı. Ben de herkesin aldığı Vinicius Junior var. Şimdi bu tercihleri yapınca biraz bazen şeytan avukatlığına soyunup birkaç böyle ekstrem tercih etmek gibi bazı oyuncular arasında %50, hatta Arsenal'ın orta sahasında %33 gibi ihtimaller var.
Evet.
Sana o üçlüden ikisini tutuyorsun, diğeri iş yapıyor. Artık bir maçın gidişatına ve şansa bağlı bir şey. O yüzden hani orada yapabilecek bir şey yok. Biz tercihlerimizi belirleyip kadromuzu şey yapacağız. Senle programı zaten Perşembe öğle saatlerinde çekiyoruz. Herhangi bir sakatlık durumunda zaten kadroları mutlaka kırmızı, sarı renklere, oradaki uyarılara dikkat edip hani kadroların son durumunu ve tahmini 11'leri de göz önünde bulundurmanızı ve maç oynamayan takımları dikkate alınarak kadrolarınızı oluşturup kaptan tercihlerinizi ve dizilişlerinizi yapmanızı öneririz. Tekrardan abi ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık Sercan. Görüşmek üzere. Tekrar iyi bayramlar.
Eyvallah, iyi bayramlar. Bayram şekeri tadında bir clean sheet diyebiliriz. Bir sonraki hafta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Geçiş Oyunu kanalının Fantasy Premier League referans programı Clean Sheet'i bu hafta burada noktalıyoruz. Bir sonraki hafta görüşmek dileğiyle bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edip YouTube ve Spotify'dan dinleyebilir, izleyebilir ve yorumlarınızı bırakıp bize beğenilerinizi ve olumlu olumsuz tüm geri bildirimlerinizi iletebilirsiniz. Şimdilik görüşmek dileğiyle herkese tekrardan iyi bayramlar. Hoşça kalın.